Aynur arıyor şimdi. Arkadaşlar kapıyı açtım ve geldim. Şu anda açıyorum. Ve kim o? Ya Altan'ım ya Gül'üm ya Balım birisi geldi.
Hello bacım.
Anam bacım, kurban olsun annem.
Ne yapıyorsun?
Oh, tatlı yapıyorum annem.
Ne ama?
Tiramisu yapacağım. Makarna yapıyorum. Yapıyorum bir şeyler be kuzum. <laughs>
Videoda mıydın?
Nasıl videoda? Nasıl yakaladım seni biliyor musun? Değilse çıkmazdın. Gülüm ablandan bir şey getir annem ya. Neydi o? Gel gel. Hani ekmeğini pişiriyorduk, üstüne çilek, muz.
Waffle.
Waffle makinesini bir getir annem, gelirken de bir waffle yapalım.
Tamam. Tost makinesinde de yapılabilir.
Yok, tost makinesinde niye yapalım, makine varken? Ablamdan al gel.
Ama orası öyle.
Arkadaşlar ben bunları teker teker açmam gerekiyor bakın. Sanki Cumhuriyet altını mübarek. Bakın yani sanki Cumhuriyet altını. O kadar kıymetli işitmişler ki. Bunları ben teker teker açayım. Rondoda çekeyim, hazırlayayım ben.